Sena, önemli sorulardan biri de şu.
Hı hı.
Düşük dereceli eğrilikler. Yani normalde bizim hani tedaviye gerek yok dediğimiz eğrilikler var ya, bu 20 derecenin altı.
Hı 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 hı.
Yani 10 ile 20 arası.
Hı hı.
Hatta bazen 10 derecenin altı. İşte skolyoz grafisi çekilmiş.
Hı hı.
Orada 13 derecelik bir eğrilik görülmüş. Bu egzersizlerle bu eğrilik onun altına düşer mi?
Hı hı.
Bana çok soruluyor bu. Ben bu konuda da fikrini almak istiyorum. Yani gerçekten bu anlamda da Schroth egzersizlerini kullanabilir miyiz?
Evet, yani esnek bir eğriliği varsa, rigid değilse, sert değilse evet düzeltilebilir. Doğru bir pozisyonlamayla birlikte kesinlikle düzeltilebilir. Hatta o kişilerin bence daha çok yapması gerekiyor. Eğrilik çok daha rahatlıkla düzelebilir. Çok daha düşük derecelere inebilir diye düşünüyorum.
Yani vücuda biz uygun pozisyonu verdiğimizde, hatta şunu söyleyebilir miyiz?
Hı hı.
Gitti, röntgen çekindi, atıyorum 15 derece çıktı. Sonra yani <laughs> mesela yani ondan sonra vücuduna işte bu egzersizleri yaptı ve kendine uygun pozisyon vermeyi öğrendi.
15 biraz fazla olabilir belki. 10 derece diyelim. <laughs> Hı hı. Hı hı.
Tekrar röntgen çektirdi. 8 dereceye düştü mesela.
Düşebilir evet. Hatta bazen bacak boyu eşitsizliği oluyor. Postürel alışkanlıklar, yanlış alışkanlıklardan dolayı da sanki bir eğrilik varmış gibi görünüyor. Fonksiyonel dediğimiz eğrilikler var ve onlara düzgün postür öğrettiğinizde, dik durmayı öğrettiğinizde ya da bacak boyunda bir eşitsizlik var.
Hı.
Bir tanesini yükseltici veriyorsunuz. Omurga
Tamamen düzeliyor.
düz duruyor. Evet.
Yani buradaki kritik soru şu zaten. Bu hastaların normalde tedaviye ihtiyaçları yok.
Hı hı hı
Fakat bir şekilde öğrenmişler. Yani bir film çekilmiş, belki tesadüfen rastlanmış ve bir şekilde bu eğrilikten kurtulmak istiyorlar.
hı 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 hı
Hayatlarının ileriki döneminde en azından skolyozla yaşamak istemiyorlar ve bunun arayışına giriyorlar.
hı hı.
Bu hasta grubu içinde Schroth tedavisi kesinlikle etkili ve yani vücudu pozisyonlamayı öğrenmek en azından bu dereceleri azaltabilir diyebiliriz, değil mi?
Etkili diyebiliriz. Hı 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 hı. Evet. Evet diyebiliriz kesinlikle.
Teşekkürler.